Merhaba arkadaşlar, Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde kesir problemlerinin birinci videosunu, birinci dersini anlatacağız. Kesir problemleri sayı problemlerinden farklı problemler değildir. Sadece farkı x sayısının 1 bölü a'sı x çarpı 1 bölü a'dır. Yani verilen bir sayı, bu sayı kaç olsun? Diyelim ki 50 sayısı olsun. Eğer biz 50 sayısının 1 bölü 5'inden bahsediyorsak 50 sayısını 1 bölü 5 ile çarparız. Buradan da 50'yi 5'e bölersek 10 karşımıza çıkar. Veya başka bir sayıda düşünecek olursak 100 sayısının 3 bölü 5'i kaçtır derse 100'ü 3 bölü 5 ile çarpıyoruz. 100'ü 5'e bölersek 20 olur. 20 ile 3'ü çarparsak ne gelecektir? 60 gelecektir. Ya da 45 sayısının 7 bölü 9'u kaçtır derse 45'i 7 bölü 9 ile çarpıyoruz. 45'i 9'a bölsem 5 olur. 5 ile 7'yi çarpsam 35 bulunur. Aradaki fark sadece bir sayının 1 bölü a'sının verilmesidir. Bunun haricindeki durumlarda ne yapacağız? Denklemimizi kuracağız ve işlemlerimizi yapacağız. Hangi sayının 5 bölü 6'sının 3 fazlası kendisine eşittir? Hangi sayının dediğimiz zaman x sayısının 5 bölü 6'sının 3 fazlası kime eşitmiş? Sayının kendisine eşitmiş. Payda eşitlediğimizde ya da 5 bölü 6 olduğu için bütün terimleri 6 ile çarparsam, yani şurasını da 6, burasını da 6 ve burasını da 6 ile çarpıyorum. Eğer bu çarpma işlemini yaparsam burası ne gelecektir? 5x gelecektir. 6 ile 3'ü çarparsam 18 olacaktır. 6 ile x'i çarparsam 6x olur. 5x'i sağ tarafa atarsam x olur ve buradan sayımız 18 çıkar. 3 bölü 4'ü ile 2 bölü 5'inin toplamı 46 olan sayı kaçtır? Eğer bu sayı x sayısı ise x sayısının 3 bölü 4'ü ile yine x sayısının 2 bölü 5'inin toplamı kime eşit olacakmış? 46'ya eşit olacakmış. Burasını 5 ile burasını 4 ile payda eşitlersek 5 çarpı 3'ten 15 gelir. 15x olur. Artı 4 çarpı 2'den 8 olur. 8x bölü 4 çarpı 5'ten 20, bu da eşittir 46 olur. 23x bölü 20 eşittir 46 olursa 23 ile 46'yı sadeleştirirsek 2 kalır. 2 ile de 20'yi çarpar isek ne gelecektir? Sayımız 40'a eşit olacaktır. Değeri 3 bölü 5 olan kesrin paydasına 5 eklenir, payından 1 çıkarılırsa değeri 1 bölü 2 oluyor. Buna göre bu kesrin paydası kaçtır? Eğer pay ile payda arasında 3 bölü 5 oran varsa bu 3'e 5 değildir. Mesela biz bunu 6'ya 10 da yazabiliriz. 3 katını alırsak 9'a 15 de yazabiliriz. Eğer biz bunu K katını alırsak 3K'ya 5K şeklinde yazabiliriz. Yani payı 3K'dır, paydası 5K'dır. Ve burada yapılacak olan işlem 3K ve 5K üzerinden yapılacaktır. 3K bölü 5K'da paydasına 5 ekleyecekmişiz. Payından ise 1 çıkaracakmışız. Ve bu işlemi yaptığımızda kesrin yeni değeri 1 bölü 2 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 çarpı 3K'dan 6K eksi 2 gelir. 1 ile çarptığımızda 5K artı 5 olur. 5K'yı sol tarafa atarsak K olur. Eksi 2'yi sağ tarafa atarsak artı 2 olarak geçer. K'nın değeri 7'ye eşit olur. Bize kesrin paydasını soruyor. Yani 5K'yı soruyor. 5K kime eşittir? 35'e eşit olur. Bir otobüste 12 erkek, 8 kadın ve 16 çocuk vardır. Otobüse kaç evli çift bindiğinde otobüsteki çocukların sayısı tüm otobüsteki yolcuların sayısının 1 bölü 4'ü oluyor. 12 tane erkek, 8 tane kadın ve 16 tane çocuk var. Kaç evli çift binerse diyor. X tane evli çift bindiğini düşünelim. Demek ki erkekler X artacak, kadınlar X artacak, çocuklar da 16 olacak. Ve bu işlemi yaptığımızda otobüsteki çocukların sayısı tüm otobüsteki yolcuların 4'te 1'ine eşit olacakmış. Otobüsteki tüm yolcular erkek, kadın ve çocukların toplamı kadardır. Yani 12 artı x, 8 artı x artı 16, bunların 4'te 1'ini alırsak yani 4'e bölersek bu sayı kime eşit olacakmış? Çocuk sayısına eşit olur. 2x artı 12x 20, 36. 4'ü karşıya çarpan olarak atarsak 64 olur. 2x eşittir 64'ten 36 çıkarsa 28 olur. Buradan x eşittir 14 olur. 14 tane evli çift bindiğinde bu işlem gerçekleşmiş olur. 3 sayıdan birincisi ikincisinin yarısına, ikinci sayı ise üçüncü sayının 4 bölü 3'üne eşittir. Birinci sayı üçüncü sayıdan 15 eksik olduğuna göre ikinci sayı kaçtır? Birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı. İkinci sayı üçüncü sayının 4 bölü 3'üne eşit ise buradan başlamakta fayda var. Neden? Çünkü burada bir kesirli sayı var. Ben ikinci sayı üçüncü sayının 4 bölü 3'üne eşitse o zaman üçüncü sayıya 4x alırsam ikinci sayı 3x'e eşit olur. Birincisi ikincisinin yarısına eşit olduğuna göre birinci sayı 3x bölü 2 olur. Bir tane kesirli sayı oldu. Bu kesirden kurtulabilirsiniz. Mesela ben bunların hepsinin iki katını alabilirim. Burasını 3x yaparım. Bunu 6x yaparım. Bunu da 8x yapabilirim. Ve bu işlemi yaptıktan sonra kırmızı ile yaptığımız işlemden devam ediyor. Birinci sayı üçüncü sayıdan 15 eksikmiş. Üçüncü sayımız 8x. Birinci sayımız 3x. Bu aradaki farkın 15'e eşit olduğunu söylüyor. 5x eşittir 15 olursa x eşittir kaç olacaktır? 3 olacaktır. Bize ikinci sayıyı soruyor. Yani 6x'i soruyor. Cevabımız 18'e eşit olur. Fatih parasının 1 bölü 4'ünü Deniz'e verince Deniz'in parası 1 bölü 5 oranında artıyor. Buna göre Deniz'in parasının Fatih'in parasına oranı kaçtır? Fatih ve Deniz'den bahsediyor. Fatih diyor parasının 4'te 1'ini Deniz'e veriyor. Deniz'in parası D ise şu anda Deniz'in parası Deniz artı F bölü 4'e eşittir. Başka bir bağıntıda ise Deniz'in parası 1 bölü 5 oranında artıyor diyor. Yani Deniz'in parası D idi. D'nin ne kadarı kadar artmış? 5'te 1'i kadar arttığını söylüyor. Yani bu iki bağıntı birbirine eşit olur. Fatih'in parasının 4'te 1'i, çünkü denizler şuradan gidecek. Deniz'in parasının 5'te 1'ine eşit olacaktır. Fatih'in parası eğer 4x olursa Deniz'in parası ne olacaktır? 5x'e eşit olacaktır.
Bize kimi soruyor? Deniz'in parasının Fatih'in parasına oranını soruyor. 5x bölü 4x'i soruyor. Bu da 5 bölü 4'e eşit olur. Berra bir kitabın 4'te 3'ünü günde 20 sayfa, geri kalan 4'te 1'ini de günde 30 sayfa okuyarak 11 günde bitiriyor. Berra'nın okuduğu kitap kaç sayfadır? Buna küçük bir örnek verecek olursa, diyelim ki kitabın sayfa sayısı 10 sayfa olsun. Eğer ben günde ikişer sayfa okursam bu kitabı kaç günde bitiririm? 10 sayfa günde 2 sayfa okuyorsam bu kitabı 10'u 2'ye bölerek 5 günde bitirdiğimi bulurum. Demek ki kitap sayfasını 4x alırsak 4x'in 3 bölü 4'ü 3x'e eşittir. Ve burada günde 20 sayfa okuyormuş. Geriye kalanları 30 sayfa okuyormuş günde. 3x geriye kalan da kaç olacaktır? X olacaktır. 3x sayfayı günde 20 sayfa okuyorsa 3x'i 20'ye bölersem gün sayısını bulurum. Aynı şekilde x'i de 30'a bölersem gün sayısını bulurum. Bu ikisinin toplamının da 11 olduğunu bize vermiş. 2 ile 3 ile payda eşitlersek 3 kere 3 9, 2 çarpı x'ten 2x, 9 ile 2'yi toplarsak 11x bölü 60 eşittir 11 olursa buradan 11'ler sadeleşir. X eşittir kaç gelir? 60 gelir. Bize sorduğu soru Berra'nın okuduğu kitap kaç sayfadır diyor. 4 çarpı 60'tan 240 sayfa olacaktır. Her gün bir önceki günün 1 bölü 3'ü kadar fındık yiyen bir sincap 4 günde fındıkları bitiriyor. Fındık sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aşağıdakilerden hangisi olabilir sorularında X'e bağlı veya K'ya bağlı bir toplam bir değer bulmamız lazım. Daha sonra da X'e veya K'ya ne vermemiz lazım? Değerler verip, tabi burada tane sayısı olduğu için verdiğimiz değerler bütün işlemleri tam sayı yapmak zorundadır. Birinci gün eğer 1 bölü 3'ten bahsediyorsa mesela 27x tane fındık yediğini düşünelim. İkinci gün bunun 1 bölü 3'ü kadar 27'yi 3'e bölersem 9x olur. Üçüncü gün ise 9x'i eğer 1 bölü 3'ünü alırsam bu da 3x olur. Son gün ise dördüncü günde 3x'in 1 bölü 3'ünü alacağım. Yani x olacak. Bu kadar fındık yemiştir. Bunların toplamı 27, 9, 36, 3 daha 39, 1 daha 40x fındık yemiştir. Burada x'e verdiğiniz sayı hem birinci günü, hem ikinci günü, hem üçüncü günü, hem de dördüncü günü mutlaka tam sayı yapması lazım. Buralarda reel sayı da verebiliriz ama dediğim gibi bu 4 tane günü ne yapması lazım? Tam sayı yapması lazım. Burada x yerine eğer biz 1 verirsek bütün günleri tam sayı yapar. O zaman bu sincap 40 tane fındık yemiş olur. Tabi bu 40 olacak diye bir kaide yok. Hangisi olabilir diyor. X'e 2 verdiğiniz zaman 80 olabilir. Yani bunun katlarını karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.